Uncanny Collector Presents kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Goril Çizgi Roman'dan aldığım çizgi romanları göstereceğim. Bu şekilde gönderildi. Diğer siparişlerimde de bu şekilde geliyordu zaten. Önce bir preview sayısı var. Temmuz preview'si Eylül ayında çıkacak olan sayıları tanıtıyor. Burada Death of Doctor Strange var ve Dark Ages. Dark Ages birinci sayısından kapaklar ve görseller burada. Inferno eventi başlayacak. Ana kapağı buradaki. Bu da Mark Brooks'un wraparound kapağı. Daha sonra Amazing Spider-Man 74. sayısıyla final yapıyor. Aslında tam olarak final değil, yazar ve çizer ekibi değişecek. Ve bu sayı 96 sayfalık bir çizgi roman olacak. Ve 10 dolar etiketi var. Miss Marvel Beyond the Limit serisi başlıyor. Darkhold Alpha sayısı, Demon Days Cursed Web, Peach Momoko'nun serisi, Death of Doctor Strange'in birinci sayısı çıkıyor. Extreme Carnage Toxin ve Extreme Carnage Agony fasikülleri çıkacak. Ve Extreme Carnage Omega ile bu event sonlanmış olacak. Eternals Thanos Rises birinci sayısı var. Ka-Zar Lord of the Savage Land birinci sayısı çıkacak. 5 sayılık bir seri. Bu da ana kapağı. Ka-Zar Marvel Tales şeklinde bir sayı daha çıkacak. 96 sayfalık yine. Avengers Take On ikinci sayısı. Black Panther'ın ikinci sayısı burada gösterilmiş ama bu sayı ertelendi. Yani Aralık'ta çıkacak galiba.
X-Men The Trial of Magneto ikinci sayısı. Defenders'ın ikinci sayısı. Kang the Conqueror'ın ikinci sayısı yine. Amazing Fantasy'nin üçüncü sayısı. Deadpool Black, White and Blood ikinci sayısı yine. Warhammer Winter Guard 2, Darkhawk 2, Moon Knight'ın 3. sayısı, X-Force 23. sayı, New Mutants 21. sayı, X-Men'in 3. sayısı çıkıyor. Marauders 24, Excalibur 23, Sword 8. sayı, X-Corp'un 5. sayısı, Hellions'un 15. sayısı, Wolverine 16. sayı, X-Men Legends 7. sayısı, Alien'ın 7. sayısı, Ultimate Fallout 4. sayısının Facsimile Edition'ı, Web of Spider-Man 4 ve 5. sayılar çıkıyormuş. Miles Morales'in yeni kostümünün ilk defa görüneceği 30. sayısı var. Spider-Woman 15, Black Cat 10, Symbiote Spider-Man Crossroads 3, Fantastic Four Life Story 4, Fantastic Four 36, Iron Man 12, Avengers 48, Captain Marvel 32, Shang-Chi 4, The United States of Captain America 4, Gamma Flight 4. sayı, The Marvels 5. sayı, Guardians of the Galaxy 18. sayısı, Thor 17. sayı, Black Widow 11. sayı, Daredevil 34. sayı, Champions 9. sayı, Reptil'in 4. sayısı ve son sayısı oluyor. Savage Avengers 24. sayı, Conan'ın 300. sayısı çıkacak. 25. sayı oluyor güncel seride. Star Wars High Republic 9. sayı, War of the Bounty Hunters 4. sayısı var. Ve diğer tie-in sayıları bu şekilde.
Şimdi benim aldığım fasiküller ilki The Amazing Spider-Man Prelude to Sinister War 70. sayısı. Nick Spencer yazıyor. Federico Vicentini de çizimini yapıyor. Böyle. Bir sonraki sayım The Trial of Magneto'nun birinci sayısının varyant kapağı. Elizabeth Torque varyantı bu. Gerçekten çok beğendiğim bir Scarlet Witch çizimi. Yazarı Leah Williams, çizeri Lucas Werneck, renklendirmesi Edgar Delgado. Çizimleri de güzel görünüyor. Burada da bir Symbiosis is Agony reklamı var. Bu reklam da bir ayrı güzel oldu. Daha sonra Berserker 4. sayının foil kapağı. Keanu Reeves ve Matt Kindt birlikte yazıyorlar. Ron Garney çizimlerini yapıyor. Kapağı da Rafael Grampa'ya ait. Foil olarak da gayet güzel duruyor. Bir sonraki aldığım sayılar Revenge of the Cosmic Ghost Rider'ın ikinci sayısı.
Dennis Hallum yazıyor. Scott Hepburn çizimini yapıyor. Renklendirmesi Antonio Fabela'ya ait. Kapağı da Scott Hepburn ve Antonio Fabela yine. Cosmic Ghost Rider'ın hikayesini Thanos Kazanır cildinde okumuştum ve beğendim. Ve almaya karar verdim. Bu seri 2019 Aralık'ta başladı yanlış hatırlamıyorsam. Ve aynı serinin 3. sayısı. Yazar ve çizerler aynı. 5 sayılık bir seri. Revenge of the Cosmic Ghost Rider 4. sayısı. Cosmic Ghost Rider'ın intikamı oluyor çevirisi. Çizimleri de güzel gözüküyor. Ve serinin son sayısı. Bu şekilde. Ve Goril'in yeni bastığı Biz Basmıyoruz ayracı. Bu ayracı ben çok seviyorum. Hani hikayesini de biliyorum zaten. Ve bir de burada bir Green Lantern kartı var. Goril çizgi romandan aldıklarım: Revenge of the Cosmic Ghost Rider 5, 4, 3 ve ikinci sayılar. Berserker 4. sayısının foil varyantı.
The Trial of the Magneto'nun Elizabeth Torque varyantı. Amazing Spider-Man 70. sayı Prelude to Sinister War. Bu sayının kapağını çizen de Mark Bagley bu arada. Ve Temmuz Previews sayısı. Alışverişim bu şekildeydi. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın.